Projeye destek veren, başından beri içinde yer alan, e, şu anda Ankara'da bizi bekleyen ve telekonferans yapacağımız birazdan görebileceğiniz ve duyabileceğiniz şekilde AK Parti Milletvekilimiz Sayın Gürsoy Erol Beyefendi'ye bağlanıyoruz.
Ben bu gecede emeği geçen tüm kardeşlerimize ve özellikle de e, Moroğlu Film başta olmak üzere e, yakinen ilk günden beri projeyi gelip anlattıklarını bizi de heyecanlandıran Yavuz Bey'e, Gönül Hanım'a her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu filmin hikayesi Çanakkale'nin Geyikli ilçesinde geçmektedir. Oyuncu isimleri yeşil ağaçlıklı bir alan üzerine beyaz büyük harfli yazılarla yazılmış. Bir tarafta masmavi deniz, diğer taraftan yeşil ağaçlar arasından kıvrılarak uzayan bir yol ve bu yolda ilerleyen beyaz bir araba. Oyuncular Demet Akbağ, Ata Demirer.
Biz daha önce zaten izlemiştik de sesli betimlemeyle daha güzel oldu.
Değil mi sizin için?
Evet. Hı hı.
Siz?
Benim için de öyle, aynen öyle. Ayrıntıları gerçekten görmemiz açısından güzel oldu.
Ayrıntıları yakaladınız.
Evet, aynen öyle.
Ben de seyretmiştim ama bu kadar detayını e, seyredince ve görünce, e, duyunca daha farklı oluyormuş. Hakikaten espriler daha iyi yakalanıyor. Çok keyifli. Teşekkür ediyoruz yapanlara.
İlk defa, ilk defa o kadar film seyrettim, o kadar sinemaya gittim. Ama ilk defa bu kadar zevk aldım.
Biz bu gecemizi Yazlık Sinema Şöleni tadında sinema engel tanımıyor. Daha önce de yapmıştık on dört Haziran'da Cemal Reşit Rey Salonu'nda. Orada sizlerden gelen talepler, istekler, bu gecelerin devamı şeklindeki talepleriniz bizi daha da şevklendirdi.
Çalışıyordunuz.
Hayır, takılıyoruz işte. Tanıştığımıza çok memnun oldum Firuze Hanım.
Ben de. Ben Eyvallah.
Akşama görüşürüz Hüseyin. On dört
Yeter yeter.
Yapımcılar bir ilke imza attılar. Moroğlu Film, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Özürlüler Müziğin Müdürlüğü'nün katkılarıyla görme engelliler, işitme engelliler de filmleri izleyebilsin, anlasın, keyif alsın diye yeni bir çalışma yaptılar. Bakın o çalışma ne? İlk gösterimindeki e, izleyiciler nasıl duygularla ayrılmış o salondan.
Bu filmin sesli betimlemesi ve işaret dili uygulaması Moroğlu Film tarafından yapılmıştır. Tek gözünü kapatacak şekilde bir atkı sarmış başına.
Ufukta bir gemi! Mandırası belli mi? Belli! Venedikli! Andrea Doria! Son saatlerin geldi!
Deniz korsanı gibi. Adam bir odada dolapların üstüne çıkmış, elinde uzun saplı bir süpürge.
Bulunduğu coğrafi konum sayesinde tarihin her döneminde bir cazibe merkezi olan Burdur, özellikle son dönemlerde modern şehirleşme alanında yaptığı atılımlarla ülkemizin örnek şehirlerinden biri haline geldi.
iki bin dört yılında Burdur'a hizmet sevdasıyla yola çıktık.
Çukurova'da gezimize ülkemizin en büyük beşinci ili olan Adana ile başlıyoruz. Şimdi şehrin göz kamaştırıcı silüetini yüksekten seyre koyulup barındırdığı muhteşem zenginliklerine tanık olalım. Geçtiği her yerden bereket olup fışkıran Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin süslediği Adana, göz göze geldiğiniz daha ilk anda gelişmiş bir kent olduğunu hissettirir size. Otoyol projeleri, Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi, küçük sanayi siteleri, üniversiteleri, yeni inşa edilen konut alanları, tarihi ve turistik yerleri, yeşil alanları, sağlık ve eğitim kurumlarıyla bunu ilk bakışta anlamak mümkün. O Iğdır ki Nuh peygamberin gemisine güvenli bir liman olup, insanların ve hayvanların yeryüzüne tekrar yayıldığı efsane dağ Ağrı'yı topraklarında barındırır. O Iğdır ki Türklerin Anadolu'ya giriş kilidini açmış, Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan ilk zaferle atamızın övgüsünü almıştır. O Iğdır ki abidevi eserleriyle Türk'ün şanlı tarihine leke sürmek isteyenlere bir başkaldırı merkezi olmuştur.